Evet. Evet değerli arkadaşlar, hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyoruz. Şimdi değerli arkadaşlar, tabii 4006 hakim savcı, Hakimler Savcılar Kurulu tarafından meslekten ihraç edilmişti. Olağanüstü hal çerçevesi içerisinde 2016 yılından itibaren peyderpey toplamda 4006 meslekten ihraç vardı. Bunlardan dava açanlardan 387'sinin mesleğe iadesine karar verdi Danıştay ve bu karar gereğince de mesleklerine geri dönmüş oldular. Tabii burada özellikle temyiz süreci Danıştay İdari Dava Dairelerinde devam eden dosyalar da söz konusu. İlk derece olarak Danıştay'da devam eden, ilgili dairede devam eden de 64 dosya var. 1286'sının da temyizi devam ediyor. Dava açılan dosyalarla alakalı olarak Hakimler ve Savcılar Kurulu özellikle iadesine karar verilmiş olan 387 dava ile ilgili olarak da itirazları o zaman içerisinde yapılmıştı. Temyiz süreçleri sağlanmıştı ve temyizde devam eden kesinleşmeyen dosyalar da söz konusu. Şimdi tabii bu 387 iade kararı sonrasında da yani yaklaşık 2021, 2022 ve 2023 yıllarını muhtelif tarihleri kapsayan dönemlerde bu kararlar verilmişti. Şimdi bu karar neticesinde mesleklerine geri dönen 387 isimle alakalı olarak Hakimler ve Savcılar Kurulu olarak biz yeniden bir inceleme başlattık. Ve bu inceleme neticesinde de yeniden bu dosyalar incelenecek. Bir hatalı karar olmamasına özen gösteriliyor. Bu anlamda özellikle FETÖ ile mücadeledeki kararlılığımızdan hiçbir zaman taviz vermeyeceğiz. Çünkü bu bizim kırmızı çizgimiz. Tüm terör örgütleriyle mücadelemizi sürdürdüğümüz gibi özellikle FETÖ'nün devlet kurumlarından, özellikle yargı gibi, emniyet gibi bu noktalarda özellikle bu hassasiyetin korunmasını istiyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımız da sorular üzerine Danıştay kararı ile ilgili olarak gerekli açıklamaları yapmıştı ve Hakimler ve Savcılar Kurulumuz da bu dosyalarla ilgili olarak yeniden inceleme başlattı ve bu inceleme neticesinde eğer bir soruşturmaya dönüşecek olan dosyalar varsa yine bunun kararını verecek olan Tabii ki Hakimler ve Savcılar Kurulu Teftiş Kurulu'dur ve ilgili dairesidir. Teftiş Kurulu'nun incelemeleri neticesinde süreci hep beraber takip ediyoruz. Evet, Erzincan'daki maden kazası hepimizi derinden sarstı. Şu anda 9 canımızı enkaz altından, toprak altından kurtarma çalışmaları devletimizin ilgili kurum ve kuruluşları tarafından devam ediyor. Temennimiz bir an önce o canlara ulaşılması. Tabii kazada kimin kusuru var, bu kazanın nedenleri nedir? Hemen bir adli soruşturma başlatmıştık. Çalışma Bakanlığımız ve diğer Enerji Bakanlığımız kendi idari soruşturmalarını başlattıkları gibi özellikle bu kazaya neden olan sebepler ve kimlerin bunda kusuru varsa ortaya çıkarılması anlamında adli soruşturma Erzincan Cumhuriyet Başsavcılığımızın koordinasyonunda İliç Cumhuriyet Başsavcılığımızdan görevlendirilen 4 savcımız soruşturmayı başlatmışlardı ve 8 bilirkişi görevlendirildi. Jeoloji mühendisi, inşaat, kimya, iş güvenliği uzmanı ve diğer alanlarda 8 uzman bilirkişi bölgede incelemelerine devam ediyorlar. Bir ön rapor verdiler ve bu ön rapor neticesinde de 8 gözaltı yapılmıştı. Şirketin, yabancı firmanın başkan yardımcısı olarak görev yapan şahsın da aralarında bulunduğu, orada saha sorumlusu ve oradaki operasyonlardan görevli, iş güvenliğinden sorumlu şirket, firma yetkilileriyle ilgili olarak da 8 gözaltı vardı. Bu 8 gözaltı bilirkişi ön kusur durum raporuna göre savcılığa ve ardından sorguya sevk edildiler. 6'sı hakkında tutuklama kararı verildi. İkisi hakkında da adli kontrol kararı verildi. Burada tabii süreci hep beraber takip ediyoruz. Bu kaza hepimizi derinden üzdü. Erzincanlı hemşehrilerimizi, İliçli hemşehrilerimizi derinden sarstı. Bu tür kazaların bir daha meydana gelmemesi için gerekli tedbirlerin alınması noktasında Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Meclis Araştırma Komisyonu da kuruldu. Türkiye Büyük Millet Meclisi yasama olarak bir taraftan onlar araştıracak. Diğer taraftan yargımız soruşturmayı titizlikle takip ediyoruz. Ve bilirkişiler de, uzman bilirkişiler incelemelerine devam ediyorlar. Ve bu süreç içerisinde kimlerin sorumluluğu varsa, bu faciaya kim sebep olmuşsa, sebep olanlar tabii ki elbette ki yargı huzurunda hesabı vereceklerdir. Tabii ki temennimiz 9 canımızın bir an önce toprak altından çıkarılması. Bütün dileğimiz onlara kavuşmak. Şimdi tabii 8. yargı paketi Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne sunuldu. Grup Başkan Vekilimiz Sayın Özlem Zengin de gerekli açıklamaları yaptı. Hazırlık sürecinde biz de çalıştık Adalet Bakanlığı olarak yargının hızlandırılması, vatandaşlarımızın yargı hizmetlerinden daha etkin bir şekilde yararlanabilmesi anlamında gerek uygulamayla ilgili olarak gerekse de mevzuatla ilgili olarak iyileştirmelerimizi yapmaya devam ediyoruz. Daha önce yargı reformu strateji belgesi kapsamında 7 tane yargı paketi önceki yasama döneminde hayata geçirilmişti. Bu da onun devamı. 8. yargı paketi olarak Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na sunuldu. Önümüzdeki günlerde Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde görüşmelerine başlanacak. Burada yargıyı hızlandıracak, yargı hizmetlerinin etkinliğini artıracak, hak arama hürriyetini daha da güçlendirecek, kişisel verilerin ve özel hayatın korunmasına yönelik önemli düzenlemeler var. Bizim tabii yaklaşık 70 maddeden oluşan bir paketti. Tabii meclisin çalışma takvimi seçiminde yaklaşmış olması nedeniyle özellikle süreli olan, aciliyeti olan bazı hususlar öne alınarak milletvekillerimiz 41 madde, tabii emekli maaşları, emekli ikramiyesi de ilave edilerek 42 madde olarak meclise sevk edildi. İçerisinde önemli hususlar var. Özellikle yargıyı ilgilendiren önemli hususlar var. Biliyorsunuz kanun yollarında belli süreler vardır. İşte her davada süre farklıdır. Bazı davalarda 8 gündür temyiz süresi, bazı davalarda 7 gündür, bazılarında 15 gündür, bazılarında bir haftadır. Dolayısıyla bu da bir karışıklığa neden oluyor. Yani özellikle hem avukatların takibi açısından hem vatandaşlarımızın takibi açısından temyiz sürelerini, itiraz sürelerini kaçırmaları, acaba o davada kaç gündü tartışmalarını, o karışıklıkları sona erdirecek bir madde düzenlememiz var. Yani bazı davalarda tefhimden itibaren, kararın yüze karşı okunmasından itibaren süre başlar. Bazısında tebliğden başlar. Bu da karışıklığa neden oluyordu. Tüm bunları artık ortadan kaldırıyoruz. Bütün davalarda temyiz, itiraz ve istinaf süreçlerinde kararın tebliğinden itibaren 2 hafta içerisinde itiraz ya da temyiz yoluna başvurulabilecek. Bu ortadaki karışıklığı, hak kayıplarının önüne geçilecek bir düzenleme. Bunun yanı sıra tabii kişisel verilerin korunması ile ilgili, özel hayatın korunması ile ilgili bir düzenleme var. Biliyorsunuz küresel şirketler artık tabii müşterilerinin kimlik bilgilerini alarak işlemler yapıyorlar. Bunlar tabii yurt dışı kaynaklı şirketler de olabiliyor. Burada vatandaşlarımızın özellikle kişisel verilerinin korunması anlamında bir takım güvencelere ihtiyaç duyuluyordu. Bu güvenceleri ortaya koyan, özel nitelikteki kişisel verilerin korunmasını daha etkin sağlayabilecek madde düzenlemeleri var. Yine Anayasa Mahkemesi'nin süreç içerisinde iptal ettiği hususlar var. Terör örgütü Üyesi olmamakla birlikte terör örgütü adına suç işleyen kişilerin cezalandırılmasına yönelik maddede Anayasa Mahkemesi kanunilik ilkesi açısından maddeyi iptal etmişti. Burada tabii ki bizim terörle mücadeledeki kararlılığımızdan taviz vermemiz mümkün değil. Hem Anayasa Mahkemesi kararının gerekçelerini dikkate alarak hem de terör örgütü üyesi olmamakla beraber terör örgütü adına suç işleyen kişilerin cezasız kalmaması anlamında onların özellikle ceza kanununda belli bir ceza, terör örgütü üyeliğinin cezasını sağlayacak şekilde bir düzenleme yapıyoruz. Bu da terörle mücadeledeki kararlılığımızı ortaya koyan önemli bir düzenleme. Yine uzun yargılamalardan dolayı Anayasa Mahkemesi'nin önüne giden çok sayıda dosya vardı. Tabii bizim hedefimiz uzun yargılamaları ortadan kaldırmak. Özellikle vatandaşlarımızın adil yargılanma hakkı bakımından yargıyı daha da hızlandıracak, daha etkinliğini artıracak düzenlemeleri de hayata geçiriyoruz. Gerek hakim savcı yardımcılığı sistemi, gerek hukuk mesleklerine giriş sınavı, kürsüdeki hakim ve savcılarımızın Adalet Akademisi'ndeki eğitimlerine varıncaya kadar özellikle yargıyı hızlandıracak, yeni mahkemelerin kurulması, istinaf dairelerinin artırılması ile ilgili çalışmalarımız sürerken diğer yandan da vatandaşlarımızın uzun yargılamalardan dolayı Anayasa Mahkemesi'ne başvurması nedeniyle Anayasa Mahkemesi'ne başvurmadan önce bir ara mekanizma dediğimiz Adalet Bakanlığı bünyesinde Tazminat Komisyonu'na başvurup hakkını orada öncelikle arayabilmesi, alabilmesi anlamında. Tabii o karara karşı da eğer tatmin olmuyorsa Anayasa Mahkemesi yolu yine açık. Yine ağır ceza mahkemelerimizin vermiş olduğu kararlar vardı. Özellikle soruşturmadaki koruma tedbirleri bakımından hak ihlalinde bulunduğunu iddia edenler Ağır Ceza Mahkemesi'ne başvuruyorlardı maddi manevi tazminat için. Burada da yine Adalet Bakanlığı Tazminat Komisyonu'na başvurma imkanını getiriyoruz. Burada tabii hükmün açıklanmasının geri bırakılması diye bir müessese var ceza hukukumuzda. Anayasa Mahkemesi hükmün açıklanmasının geri bırakılması ile ilgili olarak bir itiraz yolunun olmaması, bir kanun yolunun olmaması nedeniyle bir iptal kararı vermişti. Bununla ilgili de hükmün açıklanmasının geri bırakılması kararlarının istinaf yolunu, istinaf kanun yolunu açarak burada da hak arama yolunu genişletme noktasındaki düzenlemeler içeriyor bu pakette. Yine burada özellikle adli para cezalarını da günümüz şartlarına uygun hale getirerek özellikle cezada caydırıcılığın sağlanması noktasındaki çalışmaları da inşallah meclis yasalaştığında, bu düzenlemeler hayata geçtiğinde de Daha ceza mevzuatımız anlamında daha olumlu olacak. Bunun yanı sıra tabii özellikle toplumda cezasızlık algısını ortadan kaldırmaya yönelik bir takım çalışmalarımız da vardı. Milletvekillerimiz de belli bir aşamaya getirmiştik. Özellikle denetimli serbestliğin maktu bir yıl yerine bir oran getirerek, yani kısa süreli hapis cezasına mahkum olanların da cezasını çekmesi anlamında ve bunun dışında ceza mevzuatı ile ilgili bazı düzenlemelerde meclisin çalışma takvimi açısından o konular bölünerek ikinci pakete, yani daha meclis seçimden sonraki çalışmalara aktarılmış oldu. Ben hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Sağ olun.